Temizliğe önem veren kullarını övmekte ve temiz kullarının ilahi sevgiye layık olacağını haber vermekte ve şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutetahhirin. Sadakallahul azim. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetinde Rabbim Allah şöyle buyuruyordu. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu çok temizlenenleri, tevbe edip Allah'a yönelen kullarını ve temiz olan kullarını sever. Bakın temizlik iki anlamda. Bir, günahlardan temizleme, manevi temizlik, tövbe, bir diğer maddi, o da suyla ve benzeri temizlenme. Cenab-ı Allah çok tövbe eden kullarını da seviyor, temiz olan kullarını da. Ve yine devamında bir başka ayet-i kerimede mealen orada, yani Kuba Mescidi vardı ya, işte orada Kuba Mescidi temizlenmeyi seven temiz adamlar vardır. Allah Celle Celaluhu çok temizlenenleri sever. Tevbe suresi yüz sekizinci ayette Rabbim öyle buyurdu. Ve yine değerli din kardeşlerim, bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadislerinde de şöyle buyurdu. En-nezafetü minel iman miftahus salati tuhur. Ya nezafet yani temizlik imandan gelir. Namazın anahtarı miftahus salati tuhur. Namazın anahtarı temizliktir buyurmuştur. Değerli din